Sayın Başkanım, Sayın İl Genel Meclis Üyesi Başkanım, çok değerli hazırın, değerli muhtarlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Önemli bir yatırım için sağ olsunlar tüm meclis üyelerimiz, tüm Sivas, Sivas'ın önemli dinamikleri, İl Genel Meclis üyelerimiz e, ilçemize geldiler. Çok önemli bir yatırım. Hem ilçemiz için, hem bölge için, hem Sivas'ın elini rahatlatacak önemli bir yatırım. Bu açık zaten, faydalarını tartışmakla, konuşmakla bitmez. Tabii çeşitli tartışmalar olmuş, sıkıntılar olmuş. Fakat ziraat mühendislerimizden tutun ilgili ehil e, devlette görevli arkadaşlarımızın incelemesiyle aslında sıkıntı olmadığını, ne tarım arazisine ne de farklı bir konuya sıkıntı ve zarar vermeyeceğini müşahede ettik. Bizlerin de zaten öyle bir amacı yok. Yatırım yaparken farklı bir şeyi yıkmak, farklı bir şeye zarar vermek gibi bir devletimizin, kurumlarımızın bir niyeti yok. Bunun bunu uzun süre istişareler, uzun süre çalışmalarla ortaya çıkardık. Burasının da en uygun yer olduğu karar verildi. Geniş geniş düşünüldü. Diğer ilçeler de düşünüldü. Sadece bir yere odaklanılmadı. Sayın Meclis Başkanımız da bunu, Genel Sekreter Yardımcımız da burada bunu ifade ettiler. Ve en doğru yeri karar verdiğimizi düşünüyoruz. İnşallah ilçemize, bölgemize, ilimize hayırlı olur.
Amin.
Hepinizin desteği çok önemliydi. Desteklerinizi yine bekliyoruz. Güzel bir açılış olacaktır inanıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Hem eski meclis hem yeni meclis, tüm bir kadre olsun. Emeği geçen varsa herkese çok teşekkür ediyorum. Saygı hürmetlerimi sunuyorum.